Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere yeni bir platformu tanıtacağım. Platform arkadaşlar 2 Aralık tarihinde çıktı. Platformumuzun adı Tencent. Şimdi platforma hem dolar yani hem USDT hem de TL yatırabiliyoruz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şimdi platformun görevlerini öncelikle kişisel merkezi yazan kısımda yani görev salonuna tıklayıp görevlerimizi yapabiliyoruz arkadaşlar. Şimdi size platformu biraz daha detaylı anlatacağım. Platformda ana para kitleme yok arkadaşlar. Diğer TL sistemleri gibi değil yani platformda ana para kitleme kesinlikle yok. İstediğiniz zaman bütün paranızı çekebiliyorsunuz arkadaşlar. Kayıt bonusu 50 TL arkadaşlar. 50 TL'lik bir bonusları var. Bu bonusla da örneğin 500 TL yatırdığınızı varsayalım. 550 TL'lik işlem yapıyorsunuz. Yani gelirinizi daha da arttırıyorsunuz. Platforma arkadaşlar minimum yatırım 50 TL, minimum çekim 50 minimum yatırım 100 TL, minimum çekim 60 TL arkadaşlar. Yine üye yatırım bonusları var. Yani seviye 1 üyeniz yatırım yaparsa yatırım miktarının %15'i kadar, seviye 2 üyeniz %5 ve seviye 3 üyeniz ise %2 miktarında bir kazanç sağlıyorsunuz. Yani üyelerinizin yapmış olduğu yatırımlardan. Yine ekipman bonusu da var arkadaşlar. %5, %2 ve %1 şeklinde. Arkadaşlar şimdi kazanç oranlarına geçeceğiz zaten. Platformda çekimler 24 saat içinde geliyor, bilginiz olsun. Yine platforma USDT olarak para yatırabiliyorsunuz arkadaşlar. Biliyorsunuz ben daha çok USDT'yi tercih ediyorum. İsterseniz TL de yatırabilirsiniz. Bakın aşağıda görmüş olduğunuz TRC20 adresiyle para yatırmak isteyen arkadaşlar Copy TRC20 adresi var. Oraya tıklayıp bu adrese para gönderebiliyorlar. Artık ne kadar isterseniz arkadaşlar o kadar para gönderebilirsiniz. Bilginiz olsun. Şimdi ben size daha detaylı bir şekilde kazanç oranlarını falan bahsedeceğim zaten. Bakın görmüş olduğunuz gibi burada zaten detaylar var. Bakın. Şimdi görev salonu yazan kısma geliyorum. Buradan görevleri yapıyorum arkadaşlar. Yani görev al. Günlük görev hakkım mesela benim 10'du. Şimdi VIP seviyelerine geldiğimiz zaman bakın altın üye olmamız için 300 TL'lik bir yatırım yapmamız lazım. Platin üye olmamız için 1800 TL'lik bir yatırım yapmamız lazım. Elmas üyelik ve kara elmas üye henüz açılmadı arkadaşlar. Platforma 300 TL yatırdım. Mesela 1800 TL yatırdığınızı varsayalım. Her bir görevden %0.36 Yani 10 görev yapıyorsunuz. Yaptığınız her görevden %0.36'lık bir kar elde ediyorsunuz. Yani günlük 70 liraya yakın bir kar elde ediyorsunuz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Hani platform bu şekilde arkadaşlar. Ben platformun kayıt linkini ve kendi Telegram grubumu açıklama kısmına bırakıyorum. Oradan platforma kayıt olabilirsiniz. Benim Telegram grubuma gelebilirsiniz. Platformla ilgili bir sorun yaşarsanız müşteri hizmetleriyle iletişime geçebilirsiniz. 24 saat içinde çekimler geliyor arkadaşlar. Ben çekim yapmıştım. Çekimim de hesabıma geldi. Bakın sizlere de göstereceğim birazdan. Bakın 104 TL'lik bir çekim yapmıştım. Para hesabıma geldi arkadaşlar. Bilginiz olsun. Platform bu şekilde arkadaşlar. Uzun süre gider umarım. Hep birlikte güzel kazançlar sağlarız. Platform açılalı pek de uzun bir zaman olmadı aslında. Yani bu tür platformlara ne kadar erken girersek o kadar güzel kazançlar elde ederiz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ben kesinlikle yatırım tavsiyesi vermiyorum. Herkesin riski kendine aittir arkadaşlar. Yani bu şekilde beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize iyi günler diliyorum arkadaşlar.